Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Semih ve bugün sizlerle birlikte e, A W P modu oynayacağız. Yeni bir seri olmasını yeni bir seri olmasını istiyorum. Bence çok güzel bir oyun. Şuradaki kasaları açayım, iki dakika bekleyin. Tamam, o ikisinden de güzel şey. Bir saniye ben tamam. Yeni Minecraft serisine başlayacaktım, onun için hallediyordum. Şimdi asıl serimize geçiyoruz abi. Arkadaşlar şimdi size oyunun konusunu bahsedeyim. Ee, biz dört ve dört atılarak farklı arenalarda fa-, farklı özellikleri bulunan silahlarla V S'ler atıyoruz. Ne bileyim işte bu böyle silahlar alıyoruz. Tabii ben bunu level arttırarak aldım. Mesela böyle Scout var. Ee, şey Zula oynayanlar bilir Scout'ı. V S V var. Böyle garip silahlar var. Ya bazılarını benzetiyoruz. M yirmi dört mesela. Sonra V S S, C V C, L doksan dokuz, doksan altı F A V. Bunları benzetebilirsiniz. Ha, bir de şunu ben K doksan sekiz'e çok benzetiyorum. Ben bunu K doksan sekiz diyeceğim. Üçüncü level'da açılıyormuş. İşte türlü türlü silahlar alıp maç atabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi skinler falan var. Böyle garip skinler var işte. Burada da kitler, ilk yardım kiti, ispirat seti attırılmış hesap. Bunların hepsini göstereceğim size. Ee, bir de oyun şöyle bir şey yapıyor size. İlk oyunu kazandığınızda size hayvan gibi görev zaten kazanmış oluyorsunuz. Ve işte hayvan gibi şey yapıyor yani oyun. Hayvan gibi para veriyor. Ve ben bu sayede ilk silahımı direkt maxladım abi. Sadece şu, bu, bir de susturucum yoktu. Yok, ışığım yoktu, bir de susturucu bu yoktu. Bu ikisi yoktu bende. Seviye atlatarak verdiler bana. Bunda tabii bunda bayağı para istiyor, ne bileyim işte yüz altmış beş lira istiyor, bayağı zor. Ben o yüzden Fener'de almadım. Fener'de almak istemiyorum. yüz altmış beşe falan var. Neyse o zaman hadi başlayalım. Savaşa başlıyoruz abi. Savaş ruhsatı falan var işte yani. Royal Pass'a savaş ruhsatı diyorlar. Evet, maçımıza giriyoruz. O da bunda arkadaşlar şöyle bir şey var. Şuradaki klavyede klavyeye girmeye çalışıyoruz ve klavyedeki Enter tuşuna bastığımızda abi yer çekimi kalkıyor yani. Standoff ikide keskin nişancı modunun aynısı diyebiliriz. Tabii bu benim kullandığım dürbünün şöyle bir özelliği var. Şöyle termal dürbüne geçebiliyor. Ben sana şöyle bir vuralım ve çok hızlı esneklikleri var ve bunlar direkt kap-, şeyi açtı mı? Biz açtık mı belki? Yok, biz açmamışız.
Biz açsaydık. Bu arada full bana şey gelecek. Bot gelmeyecek. Yani bot gelecek de yani. Yani oynarsanız oyunu size de her türlü bot gelecek. Bekle şunu alayım. Pat. Heh, elli dolar aldım. Tamam, güzel. Biz de açalım lan şunu. Pat diye vurdum mu? Pat. Tamam, teamwork verdi. Çok güzel. Şuna şöyle vurduk mu? Çok iyiyiz. Tamam, bir kilimizi aldık. Şu topu vursam ne olur ki? Aa, topu vurunca ne oluyor? Dur bekle. Pek şey alamadım. Şu topa vurunca ne oluyor bak. Heh. Ha, yer çekimini değiştirdi şu. Pat vurayım şöyle. Abi hiç vuramıyorum. Normalde herkes öldürüyorum ya. Bizim aa bizim de açıldı. Vallahi bizim de açıldı. Hehehe. İşte. Şuraya geçebilir miyim lan? Geçiyorum. Geçtim. Woohoo! Çok iyi. Ben burada var ya adamların içinden geçeceğim. Pat. Nereden vurduğumu anlamıyor adam şu anda. Çat. Bak şurada bir tane biri var. Pat. Pat. Bak abi hiçbir şekilde vuramazlar beni ya. Buradan vurmaları imkansız. Anca beni görerek vurabilirler. Hadi bakayım. Hala fark etmediler lan beni. Oğlum pat. Adamların hiçbir şu anda beni fark... Aha biri fark etti. O biri fark... Oğlum iki kişi fark etti beni. Dur. Dur düşme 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 ya. Üf, çok iyiydim. Pat. Dur şunu alayım ben. Şöyle alalım şunu. Radar. He, he, tamam vuranı gördük. Sen vuruyordun lan bana. Gavur tohumu. Ha sen ananı satayım öldüm ben. Ah be. Scout'la vurmuş. Şu an birinci kim ha? Ananı satayım adam. Nasıl oldu? Pat diye vurayım şuraya. Of be. Nice. Nice and nice. Hemen abi şuradan.
Oğlum niye vuramıyorum lan? Baba hadi. Şunu kullandım. Pat. Üf. Anam. Ne oldu? Dur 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 dur. Adam aha gördüm seni. Baba sana bir nos kapatacaktım da boş ver. Zıpla şöyle. Baba. Adam ya. Ah adam. Ne haber lan? Pat. Oğlum vuramıyorum. Lan dur. Dur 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 dur. Selamünaleyküm. Öl bakayım. Oh, o ne lan? Korktum. Radar ver. Allah çarpsın radar verdi. Şurada biri var abi. Oba zıpladı. Pat. Vurdum ayağından. Oba. Bir daha ayağından. Oba. Hadi be, havada vurabilirdim. Hadi bakayım. Hep şu maviyi istiyorum. Şu çok güzel. Oh, nereden? Şu top ne yapıyor? Aa. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Daha yeni hasar verdim ben buna. Kim vuruyor bana lan? Şu tepeden. Lan. Ana ben dedim adam nerede? Ve yendik zaten. Zafer. Yes. Güzel. Üç, ikinci olmuşum. Global takım. Global. <laughs> Ne? Ne, dürbünsüz düşman öldürme. Evet, dürbünsüz düşman öldür. Artı on beş falan veriyormuş. Garip ya. Güzel ama garip. Neyse şimdi ikinci turumuza girelim. Galiba benim bildiğim dört veya üç oda var. Evet evet dört oda var. dört tane modu var. elli tane şey. Dragon. Bak bu parayla satılıyormuş. Bunu alabiliriz. Uhu, savaş kartı. Değil mi? E ama bu üf, üf, oyun diyor ki gel bana ücretsiz olma. Hemen ikinci maçımıza başlayalım. Bir de bayağıdır video gelmiyor ya. Boşluğu kapatmaya çalışıyorum dedim. Orman. Burada da arkadaşlar üç tane, hala ben bunu çözemedim. üç tane maymun totemi var. O üç tane maymun totemi galiba kırılınca veya yok olunca ee, diğer adamların kapısına birleşiyoruz. Yani diğer adamlara geçiş yapabiliyoruz.
Teamwork motherfucking. Biz mi? Yok yok biz yeniyoruz. Bir dakika ben şu havadaki şeyi alayım. Biraz bekleyin abi. Biraz bekleyeceğim sizi. Tamam. Beklemeye gerek yok abicim. Taktik maktik çok. Elinden vururum lan seni. Yürü de oğlum. Hevesim yoktur. Oh. Ah be. Ya alın ikinize de tek atmamı istiyorsun. Şurada biri var. Var, gel şuraya gel. Pat. Ya abi gel şuraya ya. Pat. Double kill. Triple kill. Seven kill. Aga be gitmiyormuş. Üzdü. Şuradaki totemi vurabiliyoruz mu? Dur bir bakayım. Totem tepede totem var. Radara dur bir bakalım. Tamam. Ezberledim. Şurada bir var. Hemen eğil abi. Kalk. Vur. Eğil abi. Kalk. Vur. Nice. İşte bu. Korktum lan. Yo. Yo. Nasıl atacağız hala anlamadım ya. Oh, yandan vurmuş. Pat. Vurdum. Aa, aa vurmadı. Çat bir daha. Oğlum niye vurmuyor? Böyle vuracağım. Aa abi ben bunu vuracağım. Aa. Ha bu arada şu kantel e, ya konuşamadan öldüm. Bu tenekeler arkadaşlar pek bir şey yapmıyor. Ya sadece daha fazla kill almanıza yarıyor. Adam headshot'ı çaktı bana. Nerede? Vurdum. Affeder miyim? Baba affetmez. Baba iki kişisiniz. Ama ben burada bir kişi bile sizi alabilirim. Hadi bakayım. Sen hala beni öldürüyorsun ha, ikide bir bekle sen. Oğlum yeter lan. Oha! Adam bildiğin alışmış headshot'a. Öl lan. Öl lan.
Pat. Allah. Hadi. Çok iyiydik be. Aa. Yendik bu arada. Gelin bakayım. Hadi bakayım. Gel buraya. Pat. Abi yüz altmış vuruyorum. Gavur tohumu musun sen? Al duvar arkası sarı. Sarı. Aha yedim seni. Oğlum bana şu, şu şeyini bana ah be. dört puanla yendik lan, şansa bak. Evet. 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 Yeah. Hepsinin player olması peki. Kimler bot değildi bir bakalım. Skora giriyorum. Oo, Deadpool seni arkadaşlar kabul edelim. Bakalım iki tanesi botmuş. Bir de hepsi onların takımından. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonra like atmayı ve kanalıma yorum bırakmayı unutmayın. Yakında Brawl Stars'la Minecraft videolara gelecek. O zaman görüşürüz. Bye bye.